Herkese merhabalar. Hedef Kurs Merkezi'nden soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bugün cephelerle ilgili sorularımızı çözeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerle alakalı. İlk sorumuz, Kafkas cephesinde Osmanlı Devleti'nin yenilgi nedenleri düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Malzeme eksiklikleri vardı. Evet, doğru, malzeme eksiklikleri vardı. Askerlerde salgın hastalık vardı. Soğuk hava koşulları vardı tabii ki. Ruslardan dolayı ordu açlık çekiyordu. Hayır, böyle bir şeyden söz edemeyiz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, Kafkas cephesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Osmanlı'nın Rusya'ya karşı açtığı bir taarruz cephesidir. Evet, Kafkas cephesi bizim taarruz cephemizdi. Bir diğer taarruz cephemiz ise Kanal cephemizdi. Dolayısıyla bu seçenek doğrudur. Doğal sebepler ve eksik malzeme nedeniyle savaşı Osmanlı kaybetmiştir. Evet, biraz önceki sorumuzda da gördüğümüz üzere doğal sebepler, soğuk hava şartları vardı ve malzemelerimiz eksikti. Bu da bizim, yani Osmanlı Devleti'nin savaşı kaybetmesine neden olmuştu. O zaman bu da doğru. Rusya bir itilaf devletidir. Rusya bir itilaf devletidir ama bu Kafkas cephesinde Osmanlı Devleti'nin savaşı kaybetmesiyle alakalı bir şey değildir. Almanya Osmanlı ile beraber hareket etmiştir. Evet, doğru. Doğru cevabımız burada C seçeneğidir. Rusya başlangıçta itilaf devletleri içerisindeydi. Ancak daha sonra savaştan çekildiğini duyurmuştu. Aşağıdakilerden hangisi tamamen Çanakkale cephesi ile ilgili kavram ve bilgilerden oluşmamaktadır? Tamamen Çanakkale cephesi ile ilgili kavram ve bilgilerden oluşmamaktadır demiş. Gelibolu, Arıburnu, Von Sanders, evet. Cevat Paşa, Nusret 27. Alay, Seyit Onbaşı, Anzak 57. Olay, Anafartalar 18 Mart, Sarıkamış. Hayır. Neden? Burada bizim doğru cevabımız D seçeneğidir. Çünkü diğerlerinin hepsi Çanakkale cephesi ile alakalı kavramlar veya bilgilerdir. Ancak burada Anafartalar tamam, 18 Mart tamam. Fakat Sarıkamış Çanakkale ile ilgili değil, Kafkas cephesi ile alakalıdır. Kafkas cephesi. Sarıkamış Harekatı'nı çünkü Kafkas cephesinde görüyoruz.
Evet. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili aşağıdaki savaşlardan hangisi Osmanlı'nın başarısı ile sonuçlanmamıştır? Çanakkale Deniz Savaşı Osmanlı Devleti'nin başarısıyla sonuçlanmıştır. Kutulamara Halil Paşa'nın başarısıyla sonuçlanmıştır. Gelibolu mücadelesi yine Çanakkale'de Mustafa Kemal'in önderliğinde, liderliğinde Osmanlı'nın başarısıyla sonuçlanmıştır. Ancak Sarıkamış Harekatı Osmanlı açısından bir başarı değildir. Osmanlı ordusu burada salgın hastalıklara, eksik malzemelere ve soğuk hava şartlarına yenik düşmüştü. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerden hangisi ülke sınırları dışında gerçekleşmiştir? Hangisi ülke sınırları dışında? Hicaz, Yemen, hayır, bu ülke sınırları içerisindedir. Irak ülke sınırları içerisindedir. Çanakkale ülke sınırları içerisindedir. Ancak Romanya ülke sınırları dışındadır. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Romanya'yı neden diyoruz? Çünkü bizim savaştığımız cepheler Birinci Dünya Savaşı'nda 3 kısımda incelemiştik. Bunları taarruz cephesi olarak adlandırmıştık. Taarruz cephesi, Kafkas ve Kanal cephesi vardı. Hatta şu şekilde yazarsam Birinci Dünya Savaşı cepheleri şeklinde yazarsam bunu şu şekilde gruplandırmıştık. Taarruz yani saldırı cephelerimiz, savunma cephelerimiz ve diğeri de müttefiklere yardım cepheleri. İşte burada Romanya, Galiçya, Makedonya.
Bunlar bizim yardım cephelerimizdi ve ülke sınırları dışındaydı. Burada sadece müttefiklerimize yardım amaçlı savaştık. Yardım etmek için gittik bu cephelere ve ülke sınırları dışındadır arkadaşlar. Taarruz cephelerimiz iki taneydi. Kafkas ve Kanal cephesi. Şurada da savunma cephelerimiz Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, Suriye gibi cephelerimiz de bizim savunma cephelerimizdi. O zaman doğru cevabımız Romanya'dır. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler ve o cephelerdeki düşmanları eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir demiş. Kafkaslar'da Ruslarla savaştık. Evet. Kanal'da İngiltere. Evet. Irak, İngiltere. Evet. Hicaz'da Fransa ve Araplarla demiş. Hayır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki savaşlardan hangisinde doğa şartlarına karşı Osmanlı ordusu ağır kayıplar yaşamıştır? Hemen ipucumuzu bulacak olursak hangisinde doğa şartlarına demiş. O zaman buradaki bizim ipucumuz doğa şartları olacaktır. Doğa şartlarında da neredeydi? Kafkas cephesinde doğa şartlarına yenik düşmüştük. Kafkas cephesinde doğa şartlarına yenik düşmüştük. Dolayısıyla burada da Kafkaslar'da olan yer hangisi olur? Sarıkamış olur. Kars Sarıkamış'ta. Zaten Sarıkamış Harekatı da diyoruz doğa şartlarına yenik düştüğümüz. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilenlerden hangileri 1915-1916 Çanakkale Savaşları ile ilgili bilgilerdendir demiş. Hemen bakıyoruz. Seyit Onbaşı, evet Seyit Onbaşı Çanakkale Savaşı'nda, hatta deniz savaşlarında, Çanakkale'de deniz savaşlarında adını gördüğümüz bir kahramanımızdır. Dolayısıyla Seyit Onbaşı var.
Anafartalar, evet anafartalar denizlerden Seyit Onbaşı'nın attığı topla beraber denizlerden geçemeyeceğini anlayan düşmanlar ne yapmışlardı? Anafartalara yani karaya çıkarma yapmışlardı. Dolayısıyla ikinci şıkkı da alıyoruz. İkinci yargıyı. Bingazi değil, Mustafa Kemal. Evet, Mustafa Kemal de yine neydi arkadaşlar? Kara savaşlarında ismini gördüğümüz ve savaşın kazanılmasında büyük bir rolü olan liderimizdi. Dolayısıyla doğru cevabımız 1, 2 ve 4 olacaktır. Bingazi, Derne Tobruk Bingazi şeklinde Balkan Savaşları'nda görmüştük. Çanakkale Savaşları'nda değildi. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. Bir dörtlük verilmiş. Verilen dörtlükten yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Mehmet'im çarıksız Yemen'den geldi. Şehadet gürledi, sonsuzu deldi. Gök mavi, yer beyaz kefeni aldı. Ak yaşlar nar oldu Sarıkamış'ta. O zaman bu cephe için ülkenin farklı yerlerinden askerler gelmiştir diyebilir miyiz? Evet, farklı yerlerden insanlar gelmiştir, askerler gelmiştir diyebiliriz. Mehmet'im çarıksız Yemen'den geldi diyor çünkü. Savaşta can kayıpları olmuştur. Evet, savaşta can kayıpları olmuş ki ak yaşlar nar olmuş, artık kırmızıya dönmüş, kana dönmüş, ölenler olmuş. Ordunun lojistik desteği eksiksiz olarak sağlanmıştır. Eksiksiz olarak sağlanmıştır diyemeyiz. Zaten burada malzeme eksikliğinden dolayı savaşı kaybetme sebeplerimizden bir tanesi diyorduk buna. O zaman bu olamaz. Askerlerin giyim açısından eksikleri vardı. Giyim açısından evet eksikleri vardı. Ne diyor? Çarıksız Yemen'den geldi diyor. Dolayısıyla burada yapamayacağımız yorum C seçeneği olur. Eksiksiz olarak sağlanmıştır diyemeyiz. Bu yanlış bir yargıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki şiir 1. Dünya Savaşı'nda hangi Osmanlı cephesi için yazılmıştır? Dicle kıyılarında Halil Paşa haykırdı. Yenilmez İngiliz'in o gururunu kırdı. Son Osmanlı zaferi tarihe damga vurdu. İngilizler kahrından çöle düşüp kudurdu. Burada hemen anahtar kelimelerimize, ipuçlarımıza bakacak olursak bir kere Halil Paşa diyor. İngilizlerle savaşmışız, İngilizlerin gururunu kırmışız, yani onları yenmişiz.
Osmanlı zaferi artık tarihe damga vurmuş ve İngilizler kahrından çöle düşüp kudurmuş. Yani o zaman bunlardan bakacak olursak Halil Paşa'yı biz Kutul Amara kahramanı olarak biliyoruz ve Kutul Amara Osmanlı'nın zaferiydi. Burada yenilmez denen İngilizleri yenmiştik. O zaman hemen şıklardan baktığımızda değil, Kafkas değil, Kutul Amara D seçeneğinde var. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşları'nda kara çıkarmalarının Anafartalar bölgesinden yapılacağını tahmin etmesi onun hangi kişilik özelliğini yansıtmaz? Yansıtmaz demiş. Bir kere önceden olmamış bir şeyi tahmin etmiş. O zaman olmamış bir şeyin olacağını tahmin etmesi ilk başta onun ileri görüşlülüğünü gösterir. O zaman A seçeneğini söyleyebiliriz. Askeri yeteneği diyebiliriz çünkü önceden askeri bir yetenektir bu. Nereden askerlerin çıkacağını tahmin etmiştir. Planlılığı tabii ki önceden tahmin etmiş ve ona göre planlar da yapmıştır. O zaman burada bize göremeyeceğimiz özellik açık sözlülüğüdür. Açık sözlülük de yine Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerden bir tanesidir. Fakat buradaki verilen bize açık sözlülüğünü göstermez. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki Birinci Dünya Savaşı kahramanlarından hangisi Çanakkale cephesinde yer almamıştır? Çanakkale cephesinde. Seyit Onbaşı Çanakkale'nin deniz savaşları kısmında yer almıştı, söylemiştik. Mustafa Kemal Çanakkale cephesinin yine kara kısmında yer almıştı, söylemiştik. Yüzbaşı Hakkı yine Çanakkale cephesinde yer almıştı. Ancak Kazım Karabekir Kafkaslardaydı. Kafkas cephesi. Kafkas cephesinde yer almıştı. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki bilgilerden hangisi Çanakkale Deniz Savaşları ile ilgili değildir demiş. Yüzbaşı Hakkı evet deniz savaşları ile alakalı. Nusret Mayın Gemisi deniz savaşları ile alakalı. Mustafa Kemal kara savaşları ile alakalı.
Kara Savaşı'nda yer almıştır Mustafa Kemal. Nazmi Bey yine deniz savaşlarında yer almıştır. O zaman deniz savaşında yer almayan kişi Mustafa Kemal olduğuna göre buradaki doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki olaylardan hangisi yazılamaz demiş. Hangisi yazılamaz? Bir Dünya Savaşı başladı, bir boşluk bırakılmış, Mondros Ateşkesi imzalanmış. Bir Dünya Savaşı başlayıp Mondros'a kadar imzalanan sırada, Mondros'a kadar olan sırada Tehcir Kanunu uygulanmıştır. Yazılabilir. Sarıkamış bozgunu yaşanmıştır. Evet, yazılabilir. Çanakkale cephesi kazanıldı. Yazılabilir. Trablusgarp kaybedildi. Trablusgarp Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce kaybedilmişti zaten. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Bu yazılamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Trablusgarp'ı kaybettiğimizde daha Balkan Savaşları'ndan önceydi. Osmanlı Devleti'nde uzun yıllar Milleti Sadıka, yani sadık millet olarak bilinen etnik unsur aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bizim Millet-i Sadıkamız Rumlar değil, Sırplar değil, Yahudiler değil, Ermenilerdir arkadaşlar. Ermeniler yıllarca Osmanlı Devleti içerisinde yaşamış ve kendilerine Millet-i Sadıka ismi verilmiştir. Yani sadık millet olarak söylenmiştir kendileri. Evet. Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan aşağıdakilerden hangisi sonrasında çekilmiştir? Birinci Dünya Savaşı'ndan hangisi sonrasında çekilmiştir demiş. Çanakkale yenilgisi hayır. Bolşevik ihtilali evet. Kafkas cephesi hayır. Sarıkamış Harekatı hayır. Ruslar savaştan Bolşevik ihtilali sırasında çekilmiştir. Zaten Çanakkale'den diğer itilaf devletleri kendisine yardım gönderememişti. Orada yenildikleri için ve Ruslar da kendi içindeki ihtilalde baş edemedikleri için savaştan çekildiklerini söylemişlerdi. Kendi içerisinde çünkü ihtilal yaşıyorlardı.
Birinci Dünya Savaşı sürecinde aşağıdakilerden hangisi ulusal bir devlettir? Osmanlı, Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya. Evet. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen cephelerden hangisinin Osmanlı Devleti'nin müttefiklerine yardım amaçlı açtığı cephelerden olduğu söylenebilir demiş. Hangisi yardım cephelerimizdendir diyor. Yani bunlar da biraz evvel önceki sorularımızda söylemiştim. Romanya müttefiklerimize yardım cephelerimizden bir tanesiydi. Kanal cephesi taarruz cephelerimizden bir tanesiydi. Kafkas taarruz cephelerimizdendi. Makedonya yardım cephesiydi. Bu da yardım. Dolayısıyla doğru cevabımız Romanya ve Makedonya olacak. Yani 1 ve 4. Yani B seçeneği doğru cevabımızdır. Aşağıdaki verilenlerden hangi ikisi Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndaki savunma cepheleridir? Çanakkale savunma, Irak savunma cephesidir. Cevabımızı bulduk ama diğerlerine de bir bakalım. Suriye savunma, Kafkas taarruzdur. O zaman B seçeneği olamaz. Kafkas, Kanal her ikisi de taarruz cephesidir. Hicaz savunmadır. Kanal ise taarruz cephesidir. Dolayısıyla buradaki her ikisi de savunma olanı sormuş bize. Her ikisi de savunma olan cephemiz Çanakkale cephesi ve Irak cephesiydi. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda birçok cephede savaşmıştır. Aşağıdaki cephelerden hangisi açılma nedeniyle diğerlerinden ayrılır? Çanakkale cephesi savunma cephesidir.
Kafkas saldırı yani taarruz cephesidir. Filistin savunmadır. Irak savunma cephesidir. Dolayısıyla bize hangisi diğerlerinden ayrılır diye sormuş. Hep 3 tanesi yani A seçeneği, C seçeneği ve D seçeneği savunmadır. B seçeneği taarruz cephesidir. Dolayısıyla ayrı olan B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda yer aldığı cephelerden biri değildir diye sormuş. Suriye Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda yer aldığı son cephedir. Çanakkale cephesinde yine kara savaşlarında zaten adını duyurmuştur tüm dünyaya. Kafkas cephesinde yer almıştır. Ancak Irak cephesinde Mustafa Kemal yer almamıştır diyoruz. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir Dünya Savaşı'nda yukarıdaki verilen bilgiler aşağıdaki cephelerle eşleştirildiğinde hangi seçenek açıkta kalır diye sormuş. Kut'ül Amare Zaferi, Sarıkamış Harekatı, Fahrettin Paşa demiş. Hangisi dışarıda kalır demiş. Burada Fahrettin Paşa Sarıkamış Harekatı vermiş, Kafkas cephesi. Kut'ül Amare Zaferi'ni vermiş, Irak cephesi. Fahrettin Paşa demiş, Hicaz, Yemen, kutsal yerler. Dolayısıyla Kut'ül Amare Hicaz Yemen cephesinde kutsal yerler için savaşmıştır. Halil Paşa, Fahrettin Paşa Irak cephesinde savaşmıştır. Ama Çanakkale cephesiyle alakalı bir şey burada yoktur. Çanakkale cephesi dışarıda kalır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Mustafa Kemal albaylık rütbesine yükselmiştir. Zaferin kazanılmasına etkin rol oynamıştır. Türk ve dünya kamuoyunca tanınmıştır. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdakilerin hangisiyle ilgilidir diye sormuş.
Mustafa Kemal'in albaylık rütbesine yükseldiğinden bahsediyor. Zaferin kazanılmasında etkili rol oynamıştır. Bir kere zaten bu hem kazanılmış hem de kazanılmasında Mustafa Kemal etkin rol oynamış. Türk ve dünya kamuoyunca da Mustafa Kemal tanınmıştır. Mustafa Kemal'in bütün dünya kamuoyunda tanınması ve albaylık rütbesine yükselmesi Çanakkale Savaşı'nda gerçekleşmiştir arkadaşlar. Çanakkale Savaşı ile beraber Mustafa Kemal'i tüm dünya tanımıştır. Hatta Mustafa Kemal için Tanrı 100 yılda bir lider verir. O da bu kez Türklere denk geldi şeklinde söylemlerde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla burada doğru cevabımız A seçeneğidir. Mustafa Kemal'in Anafartalar kahramanı unvanını aldığı cephe. Pardon arkadaşlar. Yukarıdaki bilgiler ilgili oldukları cephe ile eşleştirildiğinde hangi seçenek açıkta kalır? Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa'nın Medine'yi savunduğu cephe, Halil Paşa'nın Kutul Amara'da İngiliz askerlerini esir aldığı cephe, Mustafa Kemal'in Anafartalar kahramanı unvanını aldığı cephe. Hangisi dışarıda kalır? Burada tabii ki Kafkas cephesi dışarıda kalır. Kafkas cephesinde Sarıkamış Harekatı yapılmıştı ve Ruslara karşı savaşılmıştı. Bununla ilgili burada herhangi bir bilgi verilmemiş. Dışarıda kalan Kafkas cephesidir. Yani C seçeneği. Yukarıda bahsedilen bir Dünya Savaşı cephesi aşağıdakilerden hangisidir? Balkanlardaki bu cephede Rus ve Bulgar orduları arasında savaşlar olmaktaydı. Rusya'nın Bulgaristan'ı almasına karşı buraya yardım için gönderilen Osmanlı birlikleri başarılar elde etti. Rusya'da yaşanan Bolşevik ihtilali bu cephenin kapanmasına neden oldu. Burada asıl takılmamız gereken, asıl ipucu, bize ipucu veren yer buraya yardım için gönderilen Osmanlı birlikleri oldu. Dolayısıyla Osmanlı birliklerinin yardım için gönderildiği cepheleri hemen göz önünde bulunduracağız. Kimlerdi bunlar? Romanya, Galiçya, Makedonya.
Evet. O zaman şıklara baktığımızda Çanakkale bizim yardım cephemiz değil, savunma cephemizdi. Kanal bizim yardım cephemiz değil, taarruz cephemizdi. Galiçya bizim yardım cephemiz. Hicaz bizim yardım değil, savunma cephemizdi. Dolayısıyla yardım için gönderilen Osmanlı birliklerinin olduğu cephe ve Rus ordularının olduğu cephe Galiçya cephesidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bugünlük sorularımız bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.